Çocuklar çok heyecanlıyım ya. Hep beraber tatile çıktık sonunda.
Hı? Gürol, evet çıktık sonunda da nerede kalacağız biz?
Otel tuttuk Gökçe, o kadar yani. Çok pahalı bir otel, merak etmeyin çocuklar. Tam 5 yıldızlı otel. Hadi gelin otele varalım da uyuyalım. Sonra sabahleyin hep beraber denize gideriz. Bakın ben deniz simidimi bile aldım, görüyorsunuz mu?
Görüyoruz ama çok uykum geldi. Bir an önce otele gidip dinlenmek istiyorum.
Göğe amca gerçekten benim de uykum geldi.
Hadi gelin gelin ya. Aha bakın işte çocuklar, otel burası.
Hı?
Sonunda geldik otele be.
Ne? O otel bu mu gerçekten? Gürol, bu da neyin nesi? Bu otel çok ürpertici, çok korkunç.
Göğe amca buna bu oteli mi buldun? Bu ne böyle ya? Vampirli köşk gibi burası.
Ne alaka ya? 5 yıldızlı otel işte, baksanıza mükemmel gözüküyor. Bence hiçbir sıkıntı yok çocuklar.
Hı.
Hadi gelin gelin. Resepsiyonda bizi bekliyorlar. Oo, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Yarın denize gireceğiz.
Bu işi sana bırakmamalıydık, tamam mı? Bu işi sana bırakmamalıydık. Bu otel de ne çok ürpertici.
Ya of, ikiniz de amma korkaksınız ya.
Sence normal mi bu otel?
Ya Tombiş çok abartıyorsunuz. Hadi gelin gelin içeri, içeri girelim artık. Şöyle girelim bakalım. Aa işte orada resepsiyondaki adam. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
O elinizdeki ne öyle ya?
Hiç ya, elimde hiçbir şey yok benim. Siz galiba yeni müşterilerimizsiniz.
Evet, benim adım Gürol, Tombiş ve Gökçe. Üçümüz bu otelde kalacağız.
Toplam kaç gündü?
Toplam 2 gece. Değil mi Gökçe? 2 gece güzel bence.
Gürol, gördün mü adamın elinde ne vardı?
Ne vardı? Ben elinde hiçbir şey görmedim ya.
Nasıl görmedim ya? Biz bir saat durup gitsek olur mu? Aynen bir saate gideriz bence biz. <chuckles>
Ne bir saati Gökçe, o kadar geldik yani.
Maalesef kapıyı kilitledim. Bu otele girerseniz gününüz bitene kadar çıkamazsınız.
Bak adam kapıyı kilitlemiş, duydunuz mu? Hadi gelin, burada kalmamız lazım. Yarın denize gideceğiz ya. Havuzu var mı otelin?
Evet, havuzun oteli var. Gelin ilk önce sizin kayıtlarınızı yapayım isterseniz.
Tamamdır. Hadi gelin çocuklar, çok eğleneceğiz Gökçe ya. Korkmanıza gerek yok. Hadi gelin bakalım.
Şimdi size birkaç tane rıza formu vereceğim, tamam mı?
Ne? Rıza formu mu?
Aynen öyle. Alın bakalım şöyle, bu kağıtları teker teker imzalamanız gerekiyor.
Bu kağıtlar mı? Bu kağıt da ne ya? Bakayım şöyle. Başınıza bir şey gelirse sorumlusu biz değiliz, imza. Bu ne alaka beyefendi?
Yani başınıza herhangi bir şey gelirse, ölüm kalım bir şey olursa biz sorumlusu değiliz demektir.
Ya ne alaka, biz niye böyle bir şey imzalıyoruz ya?
Çocuklar imzalayın ya, ne olacak yani? Herhalde bu otelin kuralı bu.
Hı?
Ya bu nasıl kural? Başımıza bir şey gelirse nasıl sorumlusu siz değilsiniz?
Bu gayet biz değiliz. Hadi imzalayın. Sıkıntı çıkartmayın.
Hadi imzalayın çocuklar. Bakın yoksa bizi otelden kovacaklar.
Hımm.
Tatil yapacağız. Hemen şöyle imzamı atıyorum.
Olamaz.
İmza Gürol Çalışkan. Tamamdır. Ben imzaladım. Şöyle buyurun.
Al ben de imzaladım.
Tamamdır. Şunları şöyle alayım. Oda numaralarınız 9, 8, 7. Yukarıdan sola çıkın. Hadi bakalım. <laughs>
Ha.
Gürol bu niye gülüyor böyle be?
Ne bileyim Gökçe ya. Herhalde mutlu oldu biz geldik diye.
Göğe amca adam yok oldu.
Ne? Adam mı yok oldu? Nasıl adam yok oldu ya? Ana. Adam gitmiş.
Ya yok oldu, gözümün önünde görünmez oldu Göğe amca adam.
Ya saçmalamayın çocuklar. Tuvalete falan gitmiştir. Ne görünmezi. Of siz iyice abarttınız ha bu olayı ya. Hadi gelin gelin.
Dur beni de bekle, beni de bekle. Çok korkunç.
Ya of size var ya iyilik yaramıyor. Hadi gelin çocuklar. Ne dedi adam bize? Yukarıdan sol dedi. Bu otel birazcık büyük olduğu için bak 5 yıldız otel yani. Heh tamamdır aynen. Oda numaramız 987. Ben 9 numaralı odayı seçecektim ha. Gökçe galiba burası seninmiş, pembe oda.
Tamam, iyi ben buradayım. A, olamaz çok korkunç.
Hadi iyi geceler Gökçe. Şimdi uyu bak. Yarın erkenden denize gideceğiz. Hadi görüşürüz.
Hımm. İyi geceler.
Tombiş sen hangi odayı alacaksın?
Göğe amca ben bunu alacağım da. Ya Göğe amca ben burada tek kalamam, çok korkuyorum.
Of Tombiş ikiniz de amma korkaksınız ya. Hadi benim çok uykum geldi. Bir an önce uyumam lazım. Bunlar amma abarttı arkadaşlar. Gördünüz değil mi ya? Neymiş? Korkunç otelmiş. Adam kaybolmuş. Adamın elinde bıçak varmış. Ben hiçbir şey görmedim. Siz gördünüz mü? Yorumlara yazın. Vallahi ben hiçbir şey görmedim. Şu şöyle can simidimi çıkarayım. Ve arkadaşlar şapkamı da çıkarayım. Şöyle güzel bir uyku bence çekmek mükemmel olur ya. Ha? Şimşek mi çaktı? Herhalde yağmur falan yağacak. O yüzden şimşek çakmış. Ama neyse ya. En iyisi ben şöyle yatayım da güzel bir uyku çekeyim. <gasps> Ay, yarın çünkü denize gideceğiz. Nyam, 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 nyam. Ha, bu ses de ne ya?
Buraya bak. Cama bak Gürol, cama bak.
Aa, bana kim sesleniyor ya? Uyuyorum ya. Kim sesleniyor bana ya? Aa! Aa, bu da ne? Bu da ne?
<laughs>
Aa! Olamaz, olamaz, olamaz. Aa, Gökçe, Gökçe kapıyı aç. Gökçe, Gökçe kapıyı aç.
Hı?
Gökçe kapıyı aç. Gökçe kapıyı aç.
Neler oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor dedim be?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı?
Gökçe, Gökçe camda. Gökçe camda kocaman ağzı bir şey vardı. Bana bak dedi, bana bak dedi Gökçe, biliyor musun?
Nerede? Hangi camda?
Benim camımda gel. Gel Gökçe. Tombiş uyan. Tombiş uyan.
Ne oldu Göğe amca ya, uyuyordum.
Tombiş çabuk gelin. Çabuk gelin. Gökçe yemin ederim bak burada. Burada benim camımda. Benim camımda. Bana bakın dedi. Gökçe kocaman ağzı vardı ve bana benziyordu.
Şimdi sen rüya görmüş olabilir misin? Camda kimse yok ki. Sen bizi korktuğumuz için trollüyorsun.
Ne bileyim. Yok Gökçe, yemin ederim trollemiyorum. Buradaydı işte.
Göğe amca sen uyku görmüşsündür ya. Uyku görmüşsündür.
Ah, işte orada. İşte orada, bakın çocuklar, bakın bakın bakın.
Ha?
Gördünüz mü? Yok oldu gitti. Yok oldu gitti. Gördünüz mü çocuklar?
Hımm.
Çok korkunçtu.
He?
Seni şimdi anladım. Alay ediyorsun bizimle.
Ne alayı ya, yemin ederim gördüm.
Göğe amca ben hiçbir şey görmedim.
Ya nasıl görmediniz ya? Arkadaşlar sizler gördünüz mü? Yorumlara yazın lütfen. Çünkü bu ikisi bana inanmıyor. Gökçe arkada camda. Gökçe arkada camda. Bak bak bak, camda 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 işte. Orada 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 bak.
Of, iyi bakıyorum. Hı?
Yok oldu, yine gitti, yine gitti, yemin ederim gitti.
Ih.
Gökçe doğru söylüyorsunuz, bu otel başka bir şey. Bu otel başka bir şey Gökçe, bizi öldürecekler. Biz bu otelden gidelim en iyisi.
Ya, hayır ya. Ayrıca ben odamı sevdim. Pespembe rahat da uyudum. Çok güzeldi ve şimdi izin verirsen uyumaya devam edeceğim.
Aynen öyle. Biz uyuyacağız.
Hıı.
Hadi ya. Bizi trollüyor Gökçe abla. Biz gidelim. Hadi sen de yat uyu da yarın erken kalkacağız.
Bunlar bana inanmıyor var ya, başımıza kötü şeyler gelecek benden size söylemesi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Acaba yine camda mı bu? <laughs> Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Daha demin buradaydı ya, ben kafayı mı yedim yoksa anlamadım valla. Burada hiçbir şey yok ki. Burada hiçbir şey yok. En iyisi ben yatayım uyuyayım. Aa, olamaz.
Ha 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 ha. Merhaba Gürol. Şimdi seni bu koca ağzımla yiyeceğim.
Aa, Gökçe, Gökçe! Aa, Gökçe, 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 Gökçe. Kapıyı kapattım. Çabuk, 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 çabuk. Her şeyi kırın. Her şeyi kırın abi. Gökçe uyansana, Gökçe uyansana.
Ha! İmdat! Ya, ne oluyor Gürol? Odamda ne işin var senin?
Gökçe şunları kaldır hemen, şu kapıya koy çabuk. Canavar bizi yiyecek.
Ne canavarı ya? Sen korkunç rüya mı gördün ya?
Hayır, kocaman ağzımla seni yiyeceğim dedi.
Uf, aynen aynen. Kesin öyle demiştir. Hadi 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 git başımdan.
Vallahi gitmem ben Gökçe. Ben gitmem Gökçe, ben gitmem oraya. Çok korkuyorum. Gökçe ben senin yanında duracağım.
Gitmezsen gitme. Sus şurada ya. Çilekli pasta.
Gökçe uyansana Gökçe. Başımıza kötü olaylar gelecek.
Ya sus artık dedim sana ya. Niye uyutmuyorsun beni? Bak burada kimse yok. Kapıyı da açıyorum, tamam mı? Bak burada da kimse yok. Hey, orada biri var mı? Burada da yok. Bir bakayım, burada zaten yok.
Ben her yerdeyim. <laughs>
Ha, duydun mu?
A!
Duydun mu Gökçe?
A!
Gökçe duydun mu sesi? Duydun mu sesi?
Ah, bu da ne ya? Bu nasıl bir ses ya? Sen yaptın. Beni trollemek için mi yapıyorsun? Doğru söyle bak.
Ya hala bana trollüyorsun diyorsun. Gökçe yanına bak.
A!
Çocuklar kaçın! Kaçın!
Nereye?
Aa, geliyor.
Ya nereye? Bekleyin, ne olur bekleyin
Aa, buraya gelin, sizi yiyeceğim. Beslenmem gerekiyor.
Vay, Göğe amca kaç!
Çocuklar kaçın. Çocuklar kaçın kaçın kaçın. Hemen buradan kaçmamız lazım. Olamaz. Olamaz, kapı gitti. Resepsiyondaki adam nerede? Hey hey, bakar mısınız? Hey, biz bu otelden çıkmak istiyoruz.
Eğer buraya geldiyseniz benim beslenmem gerekiyor. Sizi yiyeceğim ki benim karnım doyacak. Yoksa nasıl karnım doysun?
Hey, şuraya bir baksana.
<laughs>
Bak ne attım yere. Koşun çocuklar, koşun çocuklar, yukarı koşun.
Çocuklar kaçın kaçın. Olamaz Gökçe. Vallahi tuzağa düştük Gökçe. Burası bir tuzakmış. Canavara yem etmek için buraya müşterileri topluyorlarmış. Gördünüz mü? O yüzden demek ki otelde kimse yok.
Dedim sana. Dedim sana, dedim sana, tamam mı? Bu otel çok kötüydü, belliydi işte.
Çocuklar bizim bir yere saklanmamız lazım bu canavardan.
Geliyorum.
Olamaz.
Gelin. Burada bir oda var. Burada bir oda var. Çabuk içeri girin, içeri girin, içeri girin. Saklanın burada çocuklar. Kapıya bence bir şeyler koymamız lazım. Biz neden buraya geldik ya? Biz neden buraya geldik?
Bir bilsem, bir bilsem. Bu çok korkunç.
Burada bir tane daha kapı var. Gökçe, burada saklanabiliriz. Gelin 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 gelin, çabuk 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 çabuk.
Hah. Tamam, işte bu harika.
Şöyle kapıyı kapatın.
Burada saklanalım.
Aynen öyle. Gel gel gel, içeri gir, içeri gir, içeri gir. Olamaz. Her yerde şimşekler çakıyor. Bu camlar kırılmıyor mu ya? Olamaz, camlar da kırılmıyor. Kırılmaz camdan yapmışlar.
Onu akıl etmişlerdir herhalde. Biz buradan nasıl kurtulacağız Gürol? Ben çok korkuyorum.
Gökçe, sessiz olun. Ayak sesleri geliyor. Şu an odanın içinde duyuyorsunuz mu sesleri?
Ah, evet duyuyorum.
Neredesiniz misafirler? <laughs> Sizi yemem lazım.
Ah.
Karnım çok aç.
Gökçe duydun mu? Bizi yiyecekmiş bu.
Evet duydum. Amacı bizi yemek. Bizim sayemizde beslenmek istiyormuş.
Ama ya peki bu canavar neden bana benziyor? Onu anlamadım ben.
Bunu ben de anlamadım. Bu nasıl bir şey? Bu oteli sen buldun. Nasıl buldun? Hangi sayfadan baktın?
Ne bileyim, internete yazdım en iyi yıldızlı oteller diye. Ondan sonra burası çıktı. Ama neyse, şu an bunu konuşmamızın sırası mı?
Hımm.
Bekleyin, şöyle kapıyı açacağım ve bakacağım çocuklar. Nerede bu? Burada gözükmüyor. Şurayı şöyle açayım bakalım bir. Çocuklar tamamdır. Ha, buradan çıkmış gitmiş. Buradan çıkmış gitmiş. Hadi gelin bu otelden kurtulmanın bir yolunu bulalım. Bakalım belki buralarda bir yerde kapının anahtarı vardır. Hayır, burada bir şey yok. Çocuklar siz de bakıyorsunuz mu? Bir şeyler var mı?
Göğe amca ben hiçbir şey bulamıyorum.
Hayır.
Dolapta da sadece yemekler var. Çocuklar biz buradan nasıl çıkacağız peki? O kapıyı nasıl açacağız?
Bilmiyorum ki, bilmiyorum. Anahtar muhakkak bir yerde olmalı. Yoksa canavar da çıkamaz.
Aynen öyle. O zaman gelin. Sessiz şekilde hareket edeceğiz, tamam mı? Şöyle gelin gelin bakalım. Etrafınıza bakın. Eğer görürseniz direkt hemen topuklayın, hemen kaçın. Hadi gelin bakalım. Şöyle aşağıda birisi var mı? Acaba bu resepsiyondaki manyak herif nereye gitti ya?
Ben de bilmiyorum Gürol. Bence sen lanetlendin.
Aa, orada. Ha, hey sen çabuk bizi bu otelden çıkar.
A!
Duydun mu? Bizi hemen bu otelden çıkar.
Ne oldu misafirlerim? Bir sıkıntı mı oldu yoksa? Yoksa yataklar mı pisti? Aa, lanet olsun. Şu temizlikçiler var ya, bir türlü şuraları düzgün temizleyemiyorlar. Kusura bakmayın, isterseniz sizi yeni bir odaya alalım.
Ya hala bizimle dalga geçer gibi konuşuyor. Otelde bana benzeyen bir yaratık var, tamam mı beyefendi? Ve bizi bu otelden çıkartmanızı istiyoruz. Biz şimdi eve gitmek istiyoruz.
Maalesef ödemenizi yaptınız. Bu otelden gidemezsiniz. 2 gece konaklamanız gerekiyor.
Ama beyefendi anlamıyor hala.
Ha, tamam.
Biz bu otelden çıkmak istiyoruz. Anladınız mı? Biz bu otelden çıkacağız.
Maalesef. O kişinin karnı doyması lazım. O kişinin doyması lazım. <laughs> Buraya gelin, buraya gelin.
Aa, manyak herif!
İmdat!
Gökçe kaçın! Gökçe kaçın! Buraya gelin, buraya gelin çocuklar, buraya gelin!
Neredesin, neredesin?
Kapıyı kapat, kapıyı kapat!
İmdat!
Git buradan, tamam mı?
Aa, kapıyı açın, kapıyı açın. Canavarın karnı doyması lazım. Yoksa hepimiz çok büyük sıkıntıdayız.
Aa, manyak herifler sizi. Size var ya bir puan vereceğim oğlum. İğrenç otel yazacağım, tamam mı? Gökçe gelin. Gökçe gelin bakalım. Buradan illaki acil çıkış yeri olabilir. Acil çıkış yerini bulmamız lazım bizim.
Hı hı, burada bir yer yok. Acil çıkış yeri de yok. A!
Ha, olamaz. Duydunuz mu? Şimşek çaktı. Aa, Gökçe arkana bak, arkana bak.
A! A! İmdat!
Benden kaçamazsınız. Karnım çok acıktı. Karnımın doyması gerekiyor.
Aa, sese bakın. Çocuklar gelin. O dışarıda zaten bize zarar veremez. Aa, camı kırdı, olamaz. Camı kırdı. Çocuklar camı kırdı. Aa, kaçın kaçın. Buraya gelin. Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Bu sefer de burada saklanalım. Bence bizi burada bulamaz canavar.
Umarım bulamaz Gürol, umarım.
Sana kaç defa dedim. Şunları bir türlü yakalayamadın mı? Maalesef efendim. Onları birazdan bulacağım ve size getireceğim. Hadi hızlı ol, ben yukarı kata çıkıyorum. Karnım acıktı. Yoksa seni yerim. Tamam efendim, kusura bakmayın. Hemen onları bulacağım.
Aa, Gökçe.
Ha?
Resepsiyondaki adam konuşuyor. Bir dakika. Şöyle bir kapıyı açayım. Aa, şuna bak, elinde bıçak var.
Aa, nerede bunlar? Nerede bunlar? Hemen bunları bulmam gerekiyor. Aa, nerede bunlar?
Aa, tamamdır çocuklar. Gitti adam. Gelin bakalım bir. Belki resepsiyonda olabilir. Ha, gelin bakalım. Belki buradan anahtarlar olabilir. Şöyle bakıyorum iyice şu kitapların arasına da bakayım. Burada yok. Şöyle diğer bir yere bakayım. Belki buradadır. Belki buradadır anahtar. Şöyle şuralara bakayım. Hayır, burada da yok.
Göğe amca, Göğe amca arkana bak.
Ne? Arkama bakayım. Ne oldu?
Göğe amca baksana burada bir kapı var.
Ne? Kapım var burada bir. Hani bakayım. <gasps> Aa!
A!
Çocuklar baksanıza.
A, a!
Aşağı doğru inen bir tane merdiven var.
Vay canına. Hadi ne duruyoruz, inelim o zaman.
Ay, aynen inelim. Başka çaremiz yok çünkü. Galiba burası acil çıkış yeri. Hadi gelin bakalım. Beni takip edin. Umarım buradan kurtuluruz. Acaba burası nereye doğru gidiyor?
Göğe amca biraz daha hızlı insene.
Ya indim işte, ne yapayım Tombiş? Ha? Burada bir kapı var. Bu da ne? Gelsene çocuklar. Baksanıza bir. Burada bir kapı var, görüyorsunuz mu?
Görüyorum. Aç kapıyı Gürol.
Tamam, açıyorum. Umarım önüme kötü bir şey çıkmaz. Ha? Bu da ne? Çocuklar burada bir parkur var. Yerde lavlar var ama. Ah, karşıda bir tane kapı var. Büyük ihtimalle burası acil çıkış yeri. Herhalde kurtulacağız şuradaki kapıya gidersek. Hadi gelin bakalım. Dikkatli şekilde buraya geçmemiz lazım. Ah, ah! Olamaz, aşağısı lav. Kıyafetlerim de yok. Aşağıya bir düşersem var ya, tam bir pişmiş tavuğa dönerim. Hadi bakalım.
Merak etme. Bizim kıyafetlerimiz var da bir işe yaramaz zaten. Lavda erir.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Hadi gelin bakalım. Aa, tamam, buraya geldik. Sonra buradan da şöyle geçeceğiz. Sonra hadi bakalım. Oh, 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 yapabilirim, yapabilirim, yapabilirim. Tamam. Tamam da buradan da sonra şöyle yapacağız. Tamam, sonra da şöyle. Aa, tamam işte bu. Oh, kapıya çok az kaldı. Kapıya çok az kaldı. Hadi bakalım çocuklar, gelin. Buradan kurtuluyoruz sanırsam. Buradan kurtuluyoruz. Oh, tamam, buraya geldik. Sonra da hadi bakalım şuraya atlayacağım. Ha? Ah, tamamdır. Buraya geçtik ve sonra şuraya şöyle geçeceğiz. Hadi bakalım, çok az kaldı. Gelin çocuklar, beni takip edin. Hadi bakalım, yaparız. Biz burayı yaparız. Biz burayı yaparız. Tamamdır. Geldim.
Ben de geldim Göğe amca.
Hadi Gökçe, başarırsın. Başarırsın Gökçe, atla. Woohoo, yaşasın.
Ah, yaşasın. Ah, kapı var. Kapıyı aç Gürol.
Tamam, kapıyı açıyorum. Hadi bakalım. Aa. He? Olamaz, bu da ne? Çocuklar çok dikkatli olun. Her yerde dikenler var. Her yerde dikenler var. Buraya düzgün geçmemiz lazım. Hadi gelin bakalım. Şuraya baksanıza ya. Buradan insanlar acil çıkıştan çıkamasın bile diye baksanıza neler yapmışlar. Görüyorsunuz değil mi? Burayı keşfederlerse kaçamasınlar diye.
Evet, sadece kendileri çıksınlar diye yapmışlar. Görüyor musun Gürol?
Aynen öyle, görüyorum Gökçe. Eğer burayı keşfederlerse kaçamasınlar diye yapmışlar. Ama biz burayı yapacağız çünkü biz çalışkan ailesiyiz derken dikene değdim valla. Hadi gelin bakalım. Tamam, sonra buradan şöyle gideceğiz. Olamaz.
Sakın dokunma.
Göğe amca dikkatli olsana.
Oluyorum Tombiş, ne yapayım? Hadi tamam. Buradan şöyle gideceğiz. Tamam. Sonra buradan şöyle ve geçtim. Aa! Oh, olamaz. Bu da ne? Burada bir delik var ama etrafında dikenler var yine.
Ha? Sanırım dikenlere dokunmadan Allah, ah, işte böyle atlayacağız.
İyi misiniz?
İyiyim iyiyim, gel hadi.
İyiyiz Göğe amca, geç hadi.
Tamam, geliyorum. Hoppa. Tamamdır, geldim. Ha, sonra tekrardan burada bir yer daha var ama burada her yerinde diken var. O zaman buradan şöyle atlayacağız. Oo! Uy, az kalsın her yerime diken batıyordu.
Aa, Vallahi benim de dikkatli olmamız lazım, tamam mı?
Anlaştık. Hadi bakalım. Hop hop. Tamamdır. Buraya geçtik. Aa, burada bir yer daha var. Hadi gelin çocuklar. Hadi bakalım şöyle. Ah! Tamamdır.
A!
He?
Hıı.
Bu ne ya? Çocuklar burada bir merdiven var. Bir tane merdiven var. Gelin bakalım bir. Aa, çıkış. Çıkış. Vallahi çıkış. Vallahi çıkış.
Yaşasın.
Hadi gelin. Hadi gelin. Umarım burası çıkıştır arkadaşlar. Umarım buradan kaçarız. Hadi bakalım. Çabuk çabuk çabuk. Hemen şöyle. Hemen şöyle merdivenle yukarı tırmanmamız lazım.
Göğe amca çabuk ol. Çabuk ol Göğe amca. Benim dayanacak gücüm kalmadı.
Sanki benim kaldı Tombiş. Hadi gelin bakalım. Oh, hadi bakalım. Oh, kollarım ağrıdı. Ah, tırmanmaktan.
Hadi daha hızlı, daha hızlı.
Tırmanmaktan kollarım ağrıdı.
Allah!
Hadi bakalım. Ah, ah. Oh, vallahi çıktık. Vallahi billahi çıktık çocuklar. Hadi bakalım.
Oh.
Hemen buradan kaçalım. Bu otele de 0 puan vereceğim ve kapattıracağım burayı. Şikayet edeceğim onları.
Şikâyet edeceğine sen onun kim olduğunu öğren.
Bence de bu otelin sahibini öğreneceğim ve onu hapse attıracağım. Hadi gelin çocuklar. Hemen buradan kaçalım. Ormandan eve doğru gidelim hemen. Koşun koşun koşun. Aa!